Sevgili seyirciler, İstanbul Zeytinburnu'nda faaliyet gösteren ve başarılı ihracat performansı ile dikkat çeken Aydoğan Kardeşler Tekstil'i ziyaret ettik ve çalışmalar hakkında kendilerinden bilgi aldık.
İstanbul Zeytinburnu'nda faaliyet gösteren ve başarılı ihracat performansıyla dikkat çeken Aydoğan Kardeşler Tekstil'i ziyaret ettik. Firma sahibi Ahmet Aydoğan'la birlikteyiz. Ahmet Bey, bize kendinizden ve sektöre giriş öykünüzden bahseder misiniz?
Ben Ahmet Aydoğan, Aydoğan Kardeşler'in Yönetim Kurulu Başkanıyım. Kurucularındanım. İstanbul'a gelişim bin dokuz yüz seksen sekizde geldim. İş hayatına bir fil doksan birde başladım. Şahıs firması olarak başladık. bin dokuz yüz doksan yedide Aydoğan Kardeşler şirketini kurduk. doksan yediden bu yana da işte sektörde hizmet vermekteyiz. İplikten gireriz, üretimi kendimiz yaparız. Hatta üretimimiz de vardı, atölyemiz vardı. Biz onda bir dönem işçilikten dolayı, işçileri bulamamaktan dolayı zarar ettik. Biz onu devrettik. Tekrar yeni siparişler geçtik. Şimdi makinelerimiz geliyor Çin'de. Bu ay sonu Allah izin verirse yeni yerimize kuracağız.
Markalaşma konusundaki düşünceleriniz nedir Ahmet Bey?
Bundan sonra bu marka içine girmeye düşünüyoruz. Yani kendimizin bir marka olması için. Özellikle örmeye o yüzden girdim zaten. Ee, bir de şu var, yani entegre olman lazım bu markalaşmada. Bizim de burada birleşmemiz lazım. Bireyle, bireysel olarak biz entegre olamıyoruz. Yani şunu söyleyeyim, bugün e, bir entegre tesisin olması için en az da bir üç yüz beş yüz milyon T L'ye ihtiyaç vardır. E, bizde de bu güç yoktur şimdilik. Ancak bireysel olarak işte yurt dışına ihracatımızın zaten yüzde ellisi yurt dışıdır. on on beş senedir yurt dışına ihracat yaptığımız için belli başlı müşterilerimiz var. Onlara göre hazırlıklarımızı yaparız. Ayrıca siparişler de alırız.
Peki hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz?
Genelde bizim İtalya var, Rusya var, Fas var ama yüzde sekseni Rusya.
Ahmet Bey, tasarımları kendiniz mi yapıyorsunuz?
Müşterinin getirdikleri var, özellikle kendi yaptıklarımız da vardır. Desenlerde kendi desenlerimiz vardır. Kendimiz yapar, müşterilere götürür sunarız. Ondan sonra müşteriden talep aldığımız sürece hizmet veririz.
Anadolu'da yatırım yapmak gibi planlarınız var mı?
Aslında hayalim odur. Elazığlıyım ben. Özellikle de bizim Elazığ bölgesinin milli duyguları biraz daha kabarıktır. Özellikle memleketimize yatırım yapmak isteriz ama şimdilik gücümüz yetmiyor ona. Kendi şahsıma söyleyeyim ben. Var burada arkadaşlarımız var, gerçekten büyük tesisler kuracak arkadaşlar var. Eleştiririm de bazen. Derim ki yani bu işin hakkını vermiyorsunuz. Sizin bu tesisleri sizin oraya kurmanız lazım. Başlangıcı sen yap derler. Başlangıcı ben yapamıyorum. Benim gücüm belli. <laughs>
Bize son olarak hedeflerinizden bahseder misiniz?
Örmeyi kurduk. Allah izin verirse işte bir de boyaneyi kurabilirsek kendi kapasitemize göre dediğimiz gibi yavaş yavaş böyle ilerleriz. Hepsini birden bir girdiğimiz zaman sıkıntı olur zaten. Gücümüzü aşmamak şartıyla bizim atasözleri gibi aynen ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız lazım.